Bilgisayarsız kodlama kitabımızın 36. sayfasında bulunan uygulamamızı yapalım. Gördüğünüz gibi burada bir tane örnek şemamız var. Bakalım bizim için neler söylüyor. NCT Robot bugün çok yoruldu. Atölyeden parka gitmek için daha önce takip ettiği yolun aynısını takip ederek parka ulaştırdık. NCT Robot çok mutlu. Sıra sende. Bakın gördüğünüz gibi NCT Robot parka gidiyor. Burada bir tane yolumuz var. Aynı şekilde aynı yolu takip ederek bakın başlangıç ve bitiş noktaları var. O noktalar arasında aynı yol takip edilmiş ve birebir uygulanmış. NCT Robot parka ulaştırılmış. Şimdi diğer bir tabloda ise kızımız okuluna gidiyor. Gördüğünüz gibi bize örnek bir yol vermiş ve başlangıç bitiş noktasını vermiş. Bize diyor ki buradaki örneğin aynısını buraya uygula. NCT Robot'un göndermiş olduğu yandaki kodlamanın aynısını takip edersen NCT Robot'un atölyesine ulaşabilirsin. Merakla seni bekliyor diye. Hadi kızımızı NCT Robot'un atölyesine ulaştıralım. Şimdi buradan bir tane sola çizgi çizelim. Bir tane sol yönde ilerlemiş. İki adım aşağı yönde ilerlemiş. İki adım aşağıya doğru ilerliyorum. İki tane sağ yöne doğru ilerliyor. İki tane sağ yöne gidelim. Bir adım aşağı yöne ilerliyor. İki adım sol yöne doğru ilerliyor. Ve iki adım aşağı yöne doğru ilerliyor. İki adım da sağ yöne doğru ilerliyor. Ve son olarak da bir tane aşağıya doğru ilerleyip NCT robotun atölyesine ulaşıyor. Şimdi diğer tabloyu yapacağım. NCT robotumuzun köpeği her zaman aynı yolu takip ediyor. Ona yardım eder misin? Şimdi bakın burada NCT robot ile köpek arasında bir yol var. Bize başlangıç ve bitiş noktasını vermişler. Ve biz de aynı yolu buraya oluşturacağız. Bir tane sağa çizelim. Sağa gidelim. Bir, iki adım aşağıya doğru gidelim. İki adım sola doğru gidelim. Bakın adımlar karelerin her bir köşesi kadar. İki tane aşağıya doğru gidiyorum. Ve iki tane sağa doğru gidiyorum. Bir tane aşağı, iki tane sol, bir tane aşağı ve bir tane sağ. Köpeğimiz NCT robota ulaştı. Umarım siz de algoritmalarınızı doğru bir şekilde oluşturursunuz. Hoşçakalın.